Halk Partisi'nin tek parti devrinde yaptığı işlerin hepsini yeniden ihya etmeye teşebbüs etmişler. Onlardan biri de ibadette Türkçe meal okutmak. Bak bir adam kitap yazmış, kocaman bir kitap bak. Bu ikinci cildi, bir cilt daha var böyle. Dini anlayabilmenin, gerçek Müslüman olabilmenin ve el ele laikliği, demokrasiyi, çağdaşlığı koruyabilmenin tek yolu Türkçe ibadet. Namazınızı ana dilinizde kılın. Cemal Kutay. Bu iki cilt kitap yazan Cemal Kutay kendi ağzıyla bak ben şamanistim diyor. Onu da getirdim buraya. Ben şamanistim. Ulan sen şamanistsen ne işin var senin benim dinimle? Sana ne? Sana ne? Burada ağzıyla söylüyor. Bak Demokrat Parti listesi 1950 Trabzon Demokrat Parti listesi. Böyle listeyle sandık başına gidiliyordu. Nerede şu herifin şamanistim dediği vesika? Allah Allah. Aradım bulamıyorsun. O kadar zamandan beri. Bak Ayasofya Camii'ni kilise yapan kararnamede diyor ki alem İslam bundan çok memnun olacak diyor. Bak Atatürk şamandı dedim. Kuleli beni ayakta alkışladı diyor kendisi. Dur devamı var.
Cemal Kutay röportajı.
Cemal Kutay. Ben şamanım diyor. Röportajda. Sen şamansan Müslümanın ibadetiyle ne işin var? Alçak. Yaşasın cehennem deme gel de Bediüzzaman gibi. Bu da diyor ki Atatürk'ün hasretiyle öldüğü dava. Kitabın adı o. Atatürk'ün hasretiyle öldüğü dava ne o? Atatürk'ün beraberinde götürdüğü hasret, Türkçe ibadet. Kitabın ana başlığı bu. Sen ister Atatürk ol, ister Matatürk ol. Allah dinini koruyor arkadaş. Bunun izahı budur.